Adaletin Sillesi. Mesnevi'den Hikayeler. Hastalıktan perişan olmuş bir adam doktora gitti. Hasta doktora, ”Çok hastayım, derdime çare var mı?” dedi. Doktor hastanın nabzına baktı. Kalbini dinledi. İyice muayene etti. Hastanın ölümünün yakın olduğuna karar verdi. Hiç ümit yoktu. Hastaya, ”Sana ne ilaç gerekir ne de perhiz. Gönlün ne istiyorsa onu yaparsan hastalığın iyileşir” dedi. Hasta doktorun tavsiyesine sevindi. Ferahlamak için ırmak kenarına gezinti yapmaya gitti. Irmak kenarında bir adam oturmuş, elini yüzünü yıkıyordu. Çok güzel bir ensesi vardı. İçine o güzel enseye bir sille vurma isteği düştü. Doktor da gönlüne geleni yapmazsan derdin artar demişti. Silleyi indirmezse dertlenecekti. Adamın yanına yaklaşıp ”Ya Allah!” bir nara atarak tokatı patlattığında diye bir ses ortalığı inletti. Adam kızgınlıkla yerinden fırladı. ”Ahlaksız adam! Ben sana ne yaptım?” deyip o da bir tokat akşedeceği zaman baktı ki adam ayakta zor duruyor. Vursa elinde kalacak. Ya sabır diyerek kısas yapmaktan vazgeçti. Yakasından tutup doğru hakimin huzuruna götürdü. Davasını anlatıp şikayetçi olduğunu söyledi. Hakim adamın hasta haline acıdı. Fazla ceza vermek istemedi. Hasta adama sordu. ”Yanında ne kadar param var?" Hasta, ”6 liradan başka bir şeyim yok” dedi. Hakim, ”O paranın 3 lirasını kendine ayır. 3 lirasını da senden şikayetçi olan adama ver” diyerek hükmünü verdi. O sırada hasta adamın gözü hakimin ensesine kaydı. Hakimin ensesi adamınkinden daha da güzeldi. Enseye sille vurmanın cezası da azmış diyerek hakimin yanına yaklaştı. Kulağına bir şeyler söyleyecekmiş gibi yaparak Okkalı bir silleyi de hakimin ensesine yerleştirdi. Öfkeyle yerinden kalkan hakime, ”Al şu 6 lirayı aranızda bölüşün, ben gidiyorum” dedi. Hakim, ”Buraya gel, seninle daha işimiz bitmedi” deyince hasta adam, ”Hakim bey, şüphe yok ki senin verdiğin bütün hükümler adalete göredir. Olaylara ve kişilere göre değişmez. Hükmünde yanlışlık, haksızlık olmaz” dedi. Hakim, ”Bu da kaderin sillesi” diyerek adamı serbest bıraktı. Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi kardeşine de yapma. Başkası için kazdığın kuyuya kendinin de düşebileceğini unutma. Hikayeden çıkarabileceğimiz dersler. Geç kalan adalet, adaletsizliktir. Adaletin olmadığı yerde ahlak da yoktur. Adalet, toplumların nefes borularıdır. Suçlunun beraat ettiği yerde yargıç hüküm giyer. Siz de hikayeden çıkardığınız dersleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.